Eren'le parka geldik. Ay, neler yapıyorsun Eren?
Resmen prov yapıyorum. Yani kopya.
Spor mu yapıyorsun?
Evet, kopya yapıyorum ben.
Gel gel bak burada zıpla Eren. Gel. Ya da orası kapanmış. Kay annem sen. Ha, oraya çıkacağım. Çık bakalım. Düştü. Spor yapıyor benim oğlum. Hadi gel kay.
Allah.
Bak arkadaşlarına kay. Hadi kalk annem kay.
Hayır ben
Gel gel gel. Kaysan ya. <laughs> Aa, düştü. Yine buraya geldik Eren. Gel şu şeye tırman bak, spor yap, gel gel. Eren.
ayakkabımı giyelim.
Ama sen <laughs> koşuyorsun, ben koşamıyorum. Çık, aferin sana.
Bunlar böyle olur. Yani kopya.
Ama dikkat et bak, sakın düşme.
Düşmem ben. Diğer parkta yapıyordum ben öyle şey. Allah nasıl ineceğim lan? Allah Allah.
Oo, gel hadi gel. Bence Eren şu şeye tırmanalım. Tırman annem oraya. Sana yetişemiyorum Eren. Ama dikkatli çık, tamam mı?
Tamam. Allah. Az önce böyle çıkarken
Ah Eren ah, hiç yerinde durmuyorsun Eren.
durmam ben.
Durmazsın sen.
Allah.
Biz oyun parkı çok güzel değil mi Eren?
Allah seni kahretsin.
Gel gel, evet ha, tamam gel. Gel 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 gel, evet.
Allah.
İn in in, ha, tamam gel. İn annem, in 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 in.
Atladım direkt.
Ha, şimdi kayabilirsin bak, çok güzel kaydırak da var.
Bile.
<laughs> Ne oldu kızım?
Bu sana içine.
Geliyorum anne. Ama öyle olmaz, hayır. Kay. Oh mis. Biraz hızlı sallan. Biraz hızlı sallan. Evet. Dur. Sen tutun, ben seni sallayayım mı? Ama düşersen.
Düşmem ben bundan.
Dur bakalım.
Artık düşmek
Oh. <laughs> Ben sana dedim.
Götüm kaydı ben. Anne sen. Anne hadi kay, salla beni. Tamam. Salla sallanma.
Eren bir dahakine de kostümümüzü giyip gelelim, olur mu? Ama yine fırladın Eren ya. Spor mu yapıyorsun Eren?
Hayır. Öyle örümcek adam gibi bir şey yap.
Çıkamadın mı?
Çıkamadım ben.
Ver ayağını bana ver, kaldırayım.
Şöyle çıkayım.
Evet, çık. Aferin. Ha, aha, olmadı.
Ah elim.
Bence şuradan başla, baştan başla. Çık, evet.
Ah! Ah! Buraya.
Çık çık. Çık annem. Korktun mu? Eren kaydıraktan kaysana Eren. Eren. Oğlum neden kaydıraktan kaymadın?
Birazdan kayısım yok benim.
Neden?
İşte. Kopya yapıyorum çünkü ben.
Ama dikkat et, düşersin Eren, düşersin.
Düşmem.
Eren hayır öyle yapma, bak ayağın kayar düşersin ama.
O zaman kırmızı biraz daha uzun olur.
Sallan hadi. Oo. <laughs> Ama bak öyle zararlı şeyler yapıyor. Bak düşersin diyorum.
Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Biraz sonra markete gideceğiz. Sonradan ne yapacağız söyleyeyim mi?
Hı.
Eve gidince onları açıp çekeceğiz ve arabaları bulmaya çalışacağım.
Evet. Evet. Evet.
Renault yok, Ferrari var, Bugatti, Camaro ve Mustang.
Evet. Başka daha oyuncaklar alacağız sana.
Evet, Renault Clio falan,
Ama ben sana sürpriz yapmayı düşünüyorum.
Renault Clio falan, Volkswagen falan, işte Opel falan, Fiorino falan.
Hadi salla. Kardeşinle birlikte kayalım mı?
Aa, ben küçüğünden kaymam.
Ama büyüğünden de kaymıyorsun.
Allah.
Hadi sallan sen, salla. Salla.
Salla.
Gel bence birazcık da kayalım. Kardeşini de kaydır hem. Bak orası kardeşin için. Kardeşini elinden tut.
Kardeşim küçükten kaysın, ben büyük.
Büyüğüne mi gidiyorsun Eren? Eren buraya gel bence. Yetişemiyorum. <laughs> Ha, örtüm açıldı.
Aman ben.
<laughs> Almadım. Kay. Eren. Ha, kay. Büyüğünden kay bence.
Hayır, orada birisi var.
Tamam o bir şey olmaz. Kay anne.
Hayır.
Tamam gel buradan asılabilirsin.
Hayır.
Düşmezsin.
Hayır, dışarı.
Tamam gel buradan kay o zaman. Gel gel gel. Gel. Gel gel o. <laughs> Eren hiç yerinde durmuyorsun Eren. Sen aynı Spiderman gibisin ya.
Duramam.
Ha?
Evet, zaten Spiderman'e.
Spiderman'sin. Bir dahakine kostümünü giyip gelelim olur mu?
Olur. Maskesini de takarız.
Evet.
Herkes beni örümcek adam sanır.
<laughs> Zaten örümcek adamsın.
Evet. Ben.
Vallahi kafam gitti.
Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar. El salla annem arkadaşlarına.
Sallayamıyorum.
Sallayamıyor musun? Görüşürüz arkadaşlar de.
Aha.
Bay bay.
Bay bay.